Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA videosu çekeceğiz. FIFA güncellenmiş. Şimdi bir çekelim. 4 tane karşı atak oynayalım. Yarın da gelebilir, bilmiyorum. Beşiktaş videosunu, dünyanın en iyi oyun futbolcuları videosunu beğendiyseniz bir like'ınızı, bir abone olmanızı, bir yorumunuzu alırım. Hemen görev dolmuş. Şunu bir yapalım. Aç aç aç. Hızlıca. Dondu da. Başka görev yok. Takımımı göstereyim size. Herbold var. Kalecim. Kalecim dışında hepsi çok iyi. Kalecim de 58'lik. Yani kötü. Pulisic'im var. Wright'ım var. Wright çok iyi. Politano var. Werner var. Foden var. Dijon var. Dijong'u çok severim bu arada. Bentancur var. Kyoto var. Memba var. Mimemba. Taremi var. <laughs> Taremi İranlı. Onu da aldık. Neyse. 9 milyon ediyor FIFA değeri olarak. 40 tane oyuncum var. Hepsi burada gözüküyor. En kötü oyuncum kimmiş? Doran'mış. En iyi oyuncum ise Wright. Ama en çok golü olan Wright'la Pulisic. Pulisic'i çok seviyorum. Adını yanlış söylüyor olabilirim. Bana kızmayın lütfen. Burada geliştiricileri sonra geliştiririm ben. Biraz kastım arkadaşlar. 2 gün kastım. Canlı etkinliklerden falan yapıyorum. Günlük falan. Kasıyorum, size gösteriyorum. Karşı atak oynayacağız. Derecesiz oynamıyorum. Dereceli oynayacağım. Arkadaşlar bir de videomu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olun. Çok güzel olur. Tanışmıştık. Böyle tanışma videolarından sonra bazı olumlu bak videoları falan da izleyebiliriz belki. Adamların kalecisi 89'lukmuş. Benimki 58'lik. Çok mutsuzum da kaleci çok bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Yani bence. Baksanıza hemen yedi. Olabiliyor. Polis, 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 attır, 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 attır. Hoppa. Gol değil. Değil. Çıkardı. Yavaş attım çünkü. Gol. 90'a girdi. Tam 90'a girdi arkadaşlar. Çok iyi. Girmez. Bak adam yenecek ya. Hoppa. Hop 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 hop. Gol. 90'dan, tam 90'dan arkadaşlar. Ama adam yeniyor.
Ya öf, yenildim ya. Ama bir dahakine yeneriz. Çok kötü geçti bu. Şu fırsat diyor da hiçbirini atamıyorum ki ben. Yenildim ama bir dahakine yeneceğim. Bu çok kötü geçti. Şimdi daha iyisini oynayacağız. Bu kötü geçti ama arkadaşlar bir dahakinde çok iyi. Bununla çok kazanacağım. Burada da adım Deli Salatalık arkadaşlar. Yani Liverpool'la oynuyorum. Çünkü şeyini beğeniyorum. Liverpool bayağı iyi geliyor bana yani. Paris'le Liverpool'u severim. Şey bir de arkadaşlar bir kere daha yeni dün yani şey geldi bir tane bana. Lewandowski'li bir takım geldi. Pepe'si var, Kaka'sı var, Kante'si var. <laughs> Yenildim. Yani yenilmem üst düzey bir şey değil. Kalecileri bayağı iyiymiş. Tamam. İnşallah yenerim.
Kaan.
Arkadaşlar burayı bir keserim. Şu an yenmem lazım ve yenemiyorum. Beraberiz şu an hala. Arkadaşlar yeniyorum. Yeniyorum.
Kaan.
Müthiş fırsat yakaladım. Lan müthiş fırsat diyor. Ve hepsini kaçırdım. Ama kaleciler Muslera gibi bir şey mi? Uzaktan atmayacağım bir de. Uzaktan atmayacağım.
Güzel gol. Hadi Kerem, bir tane daha atma. Lütfen. Yenildim. Yenildim arkadaşlar. Daha yine arkadaşım geldi, o yüzden sizin videonuzu kesmeyeyim diye devam ediyorum. Oo, Beşiktaş geldi arkadaşlar. Beşiktaşlar buradan hemen like atsın. Aslında çok iyi oynuyordum. Bilmiyorum. Fırsatlarım yazıyor. 2 gündür oynamadığım için böyle oldu. Kalecileri kötü olduğu zaman şansı da düşük oluyor. Kalecileri gerçekten şeymiş. O iyi tuttu ha. Arkadaşlar güzel goller atıyorum. Beşiktaş'a <laughs> yenilmeyeceğim. 4-2 hala yeniyorum, öndeyim. Müthiş fırsat diyor. Hadi bunu atayım. Gol. Pulisic. Herkes Pulisic'i çok iyi diyor. Yani benim arkadaşım falan da diyor. Wright da iyi. Wright'ı tek sevmediğim yanı çok şey koşuyor. Normalde çok yavaş koşuyor. Ama topu aldığı zaman çok hızlı koşuyor. Diğerleri de öyle. Ama diğerleri daha normal koşuyor. Wright biraz yaşlı sanırım. Oy oy. Oha. Adamların defans çıktı. Evet hadi bir gol. Ya üst direkten gelince kaleci ne yapıyorum kaleci? 7-6 yendim. Yendik ama. Yendim mi yendim. Devam. Devam. Arkadaşlar, arkadaşım için özür dilerim.
Birazcık şarjlı olsun. Telefonum bir 10 dakika şarjlı olsun. Video çekiyorsun.
Arkadaşlar babam geldi de. Oy, kaleciler kaçmış ya. Tamam. Tamam. Müthiş fırsatlarda gol atıyorum. Ne oldu? Ne oldu ya? Ya atamıyorum. Tamam, yakalayamadım. Sprintlerde daha hızlı koşuyorlar herhalde. Sprint ne demek? Biri bana yorumdan yazsın. 4'e 4. Çok rekabette gidiyor. Adam da benim gibi. Allah Allah. Kötü oldu. Oh, benim kaleci kurtarıyor mu acaba? Hiçbirini kurtarmamıştır eminim. Kaleci çok iyi. Ah, yine yenildim. Taraftardan bir tane daha oynayayım arkadaşlar. Bu son. Bundan sonra da videoyu bitirelim. Yenildim. Yenildim. Kesinlikle yenildim. Barcelona. Adam adını Barca koymuş. Arkadaşlar şu an adamların kalecisine bakacağım sadece. Tamam. Yenildim. Hemen geldim arkadaşlar. Of, çok basıyorum yanlışlıkla. Bunu atladı ya. Of, güzel gol attım.
Bizimki topun üstüne kayıp düşecek. Ya bak, benim kaleci de bunu kurtaramazdı. Kurtarma oranı mı artıyor acaba? Anlamadım. İvme yakalıyor falan diyor. Onlar ne demek? Biri bana yorumdan atsın ya. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Çok bir şey bilmiyorum. Aslında biliyordum. Ama oyunu bıraktım. Sonra bir daha başladım. Unutmuşum. Uy, güzel gol attım ama saniye bitti. Çok bastım. Arkadaşlar görüşürüz. Çayından, herkes suyundan, çayından yudum alsın. Rahatladım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şunu da açayım. Şunu da açalım arkadaşlar. Allah'ım lütfen bir karakter çıksın ya da bir şey çıksın yani. Güzel bir şey çıkarsa sevinirdim de. Çıkmadı. Bendeki şans da yani bu kadar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.